Yalansavar, yalansavar olalı böyle sahtekarlık görmedi.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame dijital çağın en organize sahtecilik ağlarından birini ortaya çıkardı. Sahte kimliklerle e-imza temin ederek devlet kurumlarının dijital altyapılarına girip usulsüz işlemler yaptılar. yüz doksan dokuz kişi hakkında iki farklı iddianame hazırlandı.
Vatandaşlık, ehliyet, diploma derken her şey sahte çıktı arkadaş.
Bu yapı üniversite ve kamu kurumlarının dijital altyapılarına girmiş.
İşte bu haftanın konukları diyemiyorum çünkü ekrana sığamayacak kadar fazlalar. Listede kimler yok ki ama bazı isimler var ki sana sahte diploma bile çok kardeş diyorsun. Listenin ilk sırasında her defasında Atatürk'e hakaretleriyle gündeme gelen, iki cümlesinden birinde ecdat torunuyum diyen Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu var. Kendisi beni X'te engellemiş bu arada. Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu, İnönü Üniversitesi Tarih Bölümünden sahte diploma çetesi sayesinde yalnızca yirmi dokuz dakikada diploma sahibi olabilmiş. Bu soruşturmayla gündeme gelince diplomasının iptal edildiği duyuruldu. Kendisinden bir açıklama beklendi ve dedi ki bütün bu iftiraları atanların hepsi yargıya intikal edecektir. Ama kendisi yargıya intikal olmuştu zaten. Tabii skandal sadece bununla kalmadı. Bu vesileyle Kayıhan Osmanoğlu'nun asker kaçağı olduğu ortaya çıktı.
Askerlik durum kısmında baktığımda Bakaya yazıyor.
Kaya.
Bakaya dediğimiz asker kaçağı, asker kaçağı.
Ecdat, torun. Sonra diğer uzun yaptığı açıklamada konuyla ilgili detaylı açıklama gerekli ifadeler verildikten sonra yapılacaktır dedi ve açıklamasının sonuna edep yahu notunu düştü. Edep. İkinci sırada Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı sahte psikolog Abdullah Volkan Uçak var. Yanlış duymadınız. Abdullah Volkan Uçak aslında bir halı yıkamacı, hatta Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı. Oraya birazdan geleceğiz. Kendisi Ege Üniversitesi'nden psikologluk diplomasına sahipmiş. Diplomanın sahte olduğu ortaya çıkınca da kameraların karşısına geçip bu fırsatı kaçırmayayım, reklamın iyisi kötüsü olmaz diyerek
iki bin on altı senesinde e, Uluslararası Dublin Üniversitesi'nden, online bir üniversiteden e, psikoloji lisans ve yüksek lisansı almaya başladım. Bu mezun olduğum üniversitenin Türkiye'de mavi diploma olduğu için, yurt dışı üniversitesi olduğu için direkt denkliği yoktu. Buna denklik almak için mavi diplomalara denklik veren bir eğitim kurumu danışmanlığı firmasıyla kontağa geçtim. Akşam ben girdim, kontrol ettiğimde E-Devlet'imde Ege Üniversitesi lisans ve yüksek lisans mezunu diye bir belge gördüm. Bunun üzerine ben firmaya yazdım. Dedim ki bu böyle bir şey değil. Ben Ege Üniversitesi mezunu değilim. Dublin Üniversitesi'nden mezunum. Burada dedim bir hata var. Ve bir daha da bu insanlarla kontağa geçemedim. Çok defa aradım. Hani bundan dolayı bir sıkıntı yaşamayayım diye yazı yattığım mesajlar var.
Arkadaşlar bana Ege Üniversitesi diploması vermişler, sahte diploma çetesinden bahsediyor. Ama tepe tepe kullanıp seanslar vermeye başlamış. Seans dediğime bakmayın şunlardan.
Murat orada mı küçük Murat? Yüksek sesle. Oku bakalım ne yazıyor orada?
Şimdi Uluslararası Dublin Üniversitesi'ne gelelim. Uluslararası Dublin Üniversitesi diye bir üniversite yok. Çünkü bu bir şirket, para karşılığı diploma dağıtan, online mavi diploma dağıtan, dünyanın pek çok ülkesinde de sahtekarlıkla suçlanan bir şirket. Halı yıkamacı demiştim ya kendisiyle ilgili ve dernek başkanlığı yapmış. İşte halıcıları da dolandırmış. Pandemi döneminde sahte izin belgesi düzenleyerek halı yıkamacılardan iki yüz T L toplamış.
Ee, bizden para talep etti.
Adamın hayatı sahteymiş. Az önce seanslarından bahsetmiştim. Şunun gibi olanlarda.
İstesen de hamur işi yiyemeyeceksin. Şuradan bir poğaça alır mısın? Al bakalım bir poğaça. Şimdi onu ağzına koy. Koyduğun anda.
Yani seans dediğime bakmayın arkadaşlar, olsa olsa bundan yeni nesil cinci hoca olur. Bitti mi sandınız? Bitmedi. Memlekette sahtekarlıklar devam ediyor. Sahte diplomadan devam ediyoruz. Kim o?
Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir.
Bir saniye Yılmaz Bey. Bir sonraki konuğumuzu anlatmaya gerek yok. Rumuz her şeyi açıklıyor. Onun da diploması sahteymiş. Zaten neyi gerçekti ki? Memlekette tüm dijital güvenliğimizden sorumlu olan B T K Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan'ın C V'sine götürüyorum şimdi sizi. Ömer Fatih Sayan kırk sekiz yaşında, otuz yılda on üniversite bitirmiş. E tabi bu sahte diploma skandalı gündeme gelince didik didik araştırmaya başladı gazeteciler ve sordular otuz yılda bu on üniversite nasıl bitirildi? Ömer Fatih Sayan'dan bir açıklama gelmedi. Ama kişisel web sitesinden dört üniversiteyi sildiği iddia edildi. Bu sonra yalanlandı. Fakat beklendi Ömer Fatih Sayan'dan bir açıklama gelsin. Yine bir açıklama gelmedi. Ancak Ömer Fatih Sayan'ı İletişim Başkanlığı'na bağlı hesaplar ve iktidara yakın gazeteciler savundu. Beklendi, beklendi, Ömer Fatih Sayan'dan bir açıklama gelmedi. Ardından bu iddiaları sorgulayanlar yalancılıkla, operasyon çekmekle suçlandı. Ömer Fatih Sayan'dan yine bir açıklama yoktu. Dediler ki okumayı çok seviyormuş, okuyordur.
Yedi yaş ya okuyorum ben ya. Okuyorum.
Sıradaki konuk lütfen.
Bu betonu hatırladınız mı? Burası muhteşem bir doğal güzelliğe sahipken üzerine beton dökülen Hasankeyf. İşte o Hasankeyf'i katleden şirketin sahibinin de diploması sahte çıktı. Hasankeyf'i sular altında bırakan Mehmet Baykara Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezunmuş gibi kendisini gösterdi. İddianamede diplomasının sahte olduğu ortaya çıktı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti dediğim zaman ya Adalet Bakanı bunu sürekli tekrarladığına göre bir problem var.
Yine o geldi. Bir diğer sahtekara geçelim. Bakın bu sahtekar evlere şenlik. Hangisi değil ki diyeceksiniz ama bu gerçekten çok komik. Son yerel seçimde Hüdapar'dan Niğde Belediye Başkan adayı olan Ferhat Uzun'un Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden diploma aldı ama bu diplomasının da sahte olduğu ortaya çıktı. Ve cep telefonundan yapılan incelemede arkadaşına gönderdiği şu mesaj ortaya çıktı. Ahmet abi, artık seninle meslektaş olduk. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisi. Allah razı olsun. Sen gel benim yanıma takıl. Seni bir yere yerleştiririz. Allah'ın izniyle bir firmada şantiye şefliği yaparsın. Ferhat Uzun'a hem sahte diploma hem de bu mesaj soruldu. Sahte diplomam olduğunu bilmiyordum yanıtını verdi. Mesaj sorulduğunda ise telefonumu başkaları kullanmış olabilir. Bu mesajı kimin attığını bilmiyoruz dedi. Vallahi Ferhat Bey, siz bu yaşınıza kadar iyi gelmişsiniz hakikaten. Sıradaki konuk lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir.
Gözünüzü seveyim Yılmaz Bey, bizi rahat bırakın. Sıradaki konuk lütfen. Kıbrıs'ta üniversitesi olan, Türkiye'de de Nişantaşı Üniversitesi'nin sahibi olan M H P'li vekil Levent Uysal'ın da diploması sahte çıktı. Sahte diploması olduğu kamuoyuna yansıdıktan sonra Levent Uysal'ın ilk işi ise haberlere erişim engeli getirtmek oldu. Diploma çetesi öyle alçak bir çeteydi ki altı Şubat depreminde Hatay'da hayatını kaybeden avukatların diplomalarını bile kopyaladılar. Sadece Hatay'da değil, Kahramanmaraş'taki Ezgi Apartmanı'nda hayatını kaybeden avukat Nesibe Kaya Zabu'nun Gazi Üniversitesi'nden aldığı avukatlık diplomasını da kopyaladılar. Sahte diploma çetesinin kağıtları saymakla bitmez. Bu yayına da sığmaz ama konuşmaya devam edeceğiz. Fakat şunu hatırlatalım. Genç bir gazeteci İbrahim Haskoloğlu iki bin yirmi bir yılında E-Devlet verilerimizin çalındığını duyurmuştu. Dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kameraların karşısına geçip hepsi yalandır demişti ve İbrahim Haskoloğlu'nu cezaevine göndermişlerdi. Yani bu memlekette verilerimizin çalındığını söyleyen, zamanında gerekli uyarıyı yapan genç bir gazeteciyi cezaevine gönderdiler. Tam da burada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bize yine şunu hatırlatacak.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir.
Sıradaki konu ve konuğumuz biraz ilginç. Şimdi ilk bölümde gurbetçi bir dayımız vardı hatırlıyorsanız. O dayının yerini başka bir gurbetçi aldı ama bu gurbetçi arkadaş biraz farklı.
Size samimi bir şey söyleyeceğim. on beş senedir İngiltere'deyim. Bunu yeni yeni fark ediyorum. on beş senede yalan söylediğimi hatırlamıyorum. Ben en son Antalya'da çalışıyordum buraya gelmeden önce. Orada dalış turlarını satıyordum turistlere mesela. Yalan söylerdim abi. Hepimiz yalan söylerdik orada. Mesela elli poundluk turu altmış yetmişe satardık ve bununla da gurur duyardık. Bunu yeni yeni fark ediyorum abi. Ya şu an şahsen kendi adıma utanıyorum. Onun dışında mesela ben beş senedir taksicilik yapıyorum Londra'da. Bazen çok sakin oluyor. Mesela turist alıyorum. yüzde elli bizim müşterimiz turist. İstese mesela o turiste on beşe değil de o taksimetreyi yirmi yirmi beşe çıkartırım. Yapmıyorum. Yapmayı da aklımdan geçirmiyorum. Şimdi ben bunu bilmiyorum. Bu yurt dışında yaşayanlar siz söyleyin. Bu yaşla mı ilgili? Yaşım kırk iki oldu. Yoksa ülkeyle mi ilgili? Ama ben şahsen kendi adıma diyorum ki ülkeyle ilgili. Bana göre hani nasıl dünya çapında sanatçı, bilim adamı, futbolcu yetiştiremiyoruz ya. Yani istisnalar hariç dürüst insan da yetiştiremiyoruz abi. Ya bence bu sadece Türkiye değil, tüm Orta Doğu'daki ülkenin bir problemi de bu. Dürüst insan da yetiştiremiyoruz bence.
Yalansavar'ın bu bölümüne dünyanın en kısa fıkrasıyla veda edelim. Türkiye köklü bir hukuk devletidir. Bir sonraki bölüme kadar yorum bırakmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin ve kanala abone olun. Katıl butonuyla da bizleri desteklerseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Haftaya yeni yalanları ve yalancıları savmak için yine burada olalım.